Evet arkadaşlar, bugün ilk defa değişik bir şey çekiyorum. Sadece sesim görünecek ve ellerim görünecek sanırım yani. Böyle benim bir tane oyuncağım var. Reborn Bebek Türkiye'den aldım. Ve böyle içi et olabiliyor. Sonra içi böyle bunun gibi olabiliyor. Ya da isterseniz silikon gibi olabiliyor. Böyle saçları da olabiliyor. Ve kel de olabiliyor. Kaç T L'ye aldığımı bilmiyorum ama yani ama yani bunlar böyle çok kötü dikilmedi. Saçları makineyle çekilmedi, dikilmedi ve normal bir tane robot boyamadı. Rob aman insan boyadı. Yani bir tane insan boyadı, adını unuttum şu an. Ve saçlarını da o dikti ve fırına koydular. Ama ayrıntılara bakın. Şimdi bakın. Um, şöyle French tırnakları var. Şöyle göstereyim. Bir de ayak seyrine bakın. Allah, gösteremiyorum. Böyle. Ama çok tatlı yani. İsmini de Luna koydum yani. Ve böyle seyran çekeceğim. Bu kadar da videomuz. Bye.